YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle yirmi yedi Mart gecesi sabaha karşı sahiplerini bulacak Oscar adaylarında sekiz ana da- dala dair nihai tahminlerimi paylaşıyorum. En iyi erkek oyuncu kategorisi gecenin en banko kategorisi olacak. Tabii e, burada e, hem Will Smith'in Richard'la hem yapımcı olması hem e, oyuncu olarak ödül alacak olması, o ayrı bir sonrasında istatistikleri hesaplanır ama özellikle burada hani Oscar So White e, mevzusundan bu yana Will Smith'in hani bir iddialı bir e, oyuncu olarak girip ödül alması bekleniyordu. Böylesi bir e, performans olarak ve burada neredeyse bir tarihi bir karaktere bürünüyor. King Richard ismi de çok ikonik bir isim. Ya o yüzden açıkçası burada bir e, Will Smith'in hani yenilmeme ihtimali e, çok e, yenilme ihtimali çok düşük gibi gözüküyor. Zaten BAFTA'da bile e, Benedict Cumberbatch'e kaybetmedi ki bekleniyordu ve Will Smith BAFTA'da ilk kez e, BAFTA'ya aday olup ödül kazandı orada. Ya o yüzden açıkçası burada bir gecenin en bariz e, ödüllerinden biri olacak. Yani Will Smith e, yenilirse hani büyük sürpriz olur. Çünkü aylar öncesinden bu King Richard'ın P R'ı yapılmıştı. Ya o yüzden e, o alacak. E, sonrasında e, Benedict Cumberbatch veya Andrew Garfield gelebilir ama bana göre e, Will Smith burada hak eden. Eğer Benedict Cumberbatch e, Louis Wayne'le aday olsaydı hak eden derdim ona ama aday değil. E, o yüzden burada bence Will Smith hak eden. En iyi yardımcı kadın oyuncu da e, burada özellikle Ariana DeBose e, çok böyle artık e, her şeyi e, silip süpürdü gibi bir noktaya vardı. Yani o bu noktadan sonra e, onu kimse deviremez gibi bir algı var. Yani zaten burada bir e, Ariana DeBose hani zaten siyahi ve e, etnik kökenli bir oyuncu olduğu için hani bir şekilde West Side Story'yi temsilen ödülü alacak zaten. E, o anlamda yani Ariana DeBose bütün ödülleri silip süpürdü. Burada e, yani tek olabilecek seçenek zaten e, Jessie Buckley ve Judi Dench. Yani Judi Dench de böyle bir hani burada bir ödül alırsa e, çok böyle zaten e, her, hiçbir yerde neredeyse aday olmadı o dalda. Bu dalda. O yüzden yani burada bir ödül alırsa çat diye biz deriz hani Belfast demek ki hani burada ödül verilecekmiş e, kurgu kategorisi yerine diye düşünebiliriz. Yani öylesi bir sürpriz olursa. E, ama özellikle burada bana göre Ariana DeBose alacak. E, hak eden ise Jessie Buckley e, ama nereye varacak onu göreceğiz. E, Jessie Buckley de hani ikinci sırada bence şansı olan isim. E, yardımcı erkek oyuncu da özellikle burada bir e, Jesse Plemons'la e, Kodi Smit-McPhee'nin bir araya gelmesinden bu yana net bir şekilde bir devre dışı kalma oldu. E, o yüzden burada bir Troy Kotsur zaten hani Coda e, gecenin galibiyeti e, açısından buradaki zaten Troy Kotsur'a verecek ödül de e, Coda'nın hani sonrasında alacağı ivme noktasında değerli hale gelecek. Çünkü üç dalda Coda zaten aday.
E, o yüzden burada bir Troy Kotsur net alacak gibi. Bana göre hak eden burada Kodi Smit-McPhee ama e, özellikle yani e, şey yani Troy Kotsur artık sekme yaşamaz. En iyi özgün senaryo kategorisinde özellikle yani Kenneth Branagh burada zaten favoriydi. Halen favori. E, ama burada böyle ilginç e, başka ödül verilen ödül törenleri de oldu. BAFTA'da mesela Kenneth Branagh e, varken gidip Licorice Pizza aldı ama e, şeyler Senaristler Birliği gidip e, Don't Look Up'a verdi Licorice Pizza varken. E, orada ba- e, Kenneth Branagh elverişli değildi. E, şey olmadığı için, oranın üyesi olmadığı için. E, öyle bir ta- tuhaf tablolar devreye girebiliyor ama yani bu saatten sonra hani Kenneth Branagh e, burada sekme yaşamaz. Ya zaten özgün senaryo ödülünü aldığı andan itibaren ya Belfast için hani e, Oscar'ı alabilir mi en iyi filmi diyeceğiz. Yani gecenin geri kalanı için çok kritik bir ödül olacak. Yani eğer e, şey Belfast bu ödülü kazanmazsa yani bir şekilde be, e, soru işaretleri bayağı bir devreye girecek. E, onu da söylemek lazım ama e, bundan sonra da yani şey Amerika'daki göstergeye göre hani King Richard e, çıkmadı şeyden e, Senaristler Birliği'nden. O yüzden ben e, Don't Look Up alabilir diyorum. Licorice Pizza anlamında Paul Thomas Anderson özellikle bu Asyalıları yanlış mı gösteriyor namına bir tartışmalar kopuyordu. O Oscar'a da yansımış gibi gözüküyor son düzlükte. Ya o yüzden ben Licorice Pizza'ya şans tanımıyorum. İkinci sırada Don't Look Up olabilir. Ama hak eden de burada e, tabii ki Belfast. En iyi uyarlama senaryoda özellikle çok kritik bir kategori olacağı belliydi yılbaşı, e, yani altı aydır. E, ama burada hani Drive My Car, Coda, Power of the Dog, e, Lost Daughter hala hepsi alabilir ama Coda özellikle bahislerde bir hayli öne çıktı çünkü hem BAFTA'yı kazandı hem Senaristler Birliği'ni kazandı. E, o yüzden açıkçası yani BAFTA'yı da Power of the Dog varken kazanmış, kazandığı için yani e, ve Drive My Car varken hani burayı da alır gibi geliyor bana. Coda bir burada sekme yaşamaz. Yani burada özellikle bir Power of the Dog sürprizi uyarlama senaryoda yani gecenin sonunda e, en iyi film dalında e, alacak mı acaba Power of the Dog dedirtir. E, Coda'nın uyarlama senaryo ödülü de zaten en iyi film dalındaki iddiasını ayakta tutmaya yarayacak. Yani Coda haricinde bir ödül çıkarsa burada Lost Daughter veya Power of the Dog veya Drive My Car, hani Coda'nın en iyi film şansı kalma, kalmadı deriz. E, ama yani Coda burada ödülü alarak zaferi e, yürüyecek dedirtebilir veya işte e, şansını e, ayakta tuttu dedirtebilir. Ben Coda diyorum ama hak eden Drive My Car, alabilecek ise e, bence Lost Daughter. En iyi kadın oyuncu kategorisinde zaten burada bir Jessica Chastain'in hani Toronto'da Tribute ödülünü e, aldığından bu yana e, çok fazla e, rakibi olur mu olmaz mı noktasında bir tartışmalar oldu. Yani Kasım Aralık'ta e, açılan filmlerde özellikle.
E, orada birçok isim devreye girdi ama yani zaten orada Kristen Stewart e, şey değildi, e, aday olabilecek, kendisiyle yarışabilecek bir isim değildi. E, ama o adaylar arasında en çok e, Nicole Kidman e, şey oldu, yani onunla rekabete girebilen o oldu. Ya Olivia Colman burada aday, e, Kristen Stewart burada aday tabii ki ama e, Olivia Colman zaten filmde ağırlıklı bir performansı yok. Yani gövde gösterisi yaptığı bundan önceki rollerinden bildiğimiz. E, onun ötesinde Kristen Stewart da zaten e, yani Spencer fazlasıyla, yani Neon o kadar P R yapsa da yani hiçbir şekilde benimsenmeyen bir film oldu. Yani neredeyse hiç sıfır adaylık yapacaktı. Böyle ayıp olmasın diye bir tane aday yaptılar. E, bir de Kristen Stewart'ın zaten e, şey e, queer bir birey olması da yani akademinin homofobikliğine denk gelecek. E, o açıdan yani bence üçüncü sırada burada Penelope Cruz devreye girebilir. Çünkü hiçbir yerde yarışmadı. Bir Penelope Cruz anlamında e, bir anda böyle bir üçüncü sıradan bir giriş olabilir. Yani öyle bir karşısına çıkmadı çünkü Jessica Chastain'in de Nicole Kidman'ın da. E, o yüzden açıkçası Jessica Chastain'i zorlayacak isimler arasında Nicole Kidman, sonrasında Penelope Cruz ama bana göre hak eden Jessica Chastain. Yani Jessica Chastain zaten burada e, her ne kadar BAFTA'ya da aday olmasa da e, bir şekilde ödülü e, şey alacak gibi bir tablo var. Yani zaten hak eden de o. Yani buradaki tek problem aslında makyaj ve saç kategorisi, ikisi bir arada genelde veriliyor. Orada Coming to America alır mı gecenin e, öncesindeki bölümünde? O kritik olacak ama Jessica Chastain yakın tabii ki. E, en iyi yönetmen kategorisinde özellikle Jane Campion hani bütün istatistikleri tutturdu gibi bir algı var. E, onu söylemek lazım, yani ona karşı çıkamayız ve ya bahislerde de e, bir hayli önde gidiyor. Yani en iyi yönetmen dalında e, şeyi de BAFTA'yı da aldı, işte e, Yönetmenler Birliği'ni de aldı, e, Critics' Choice'u da aldı. Yani ne e, olsa yönetmen dalında bir şekilde alıyor gibi e, bir algıya kaydı açıkçası. E, onu söylemek lazım. E, ama onun ötesinde özellikle yani e, son dönemde e, buradaki hani şey e, Paul Thomas Anderson ağırlığı bir hayli azaldı. Yani Licorice Pizza'ya dair çünkü tepkiler oldu. Ya bunun haricinde de yani Jane Campion'ın özellikle bu Critics' Choice e, törenindeki e, King Richard'ın e, Serena Williams ve Venus Williams'ını e, böyle çok doğru bir olmayan söylemle e, şey yapması, yargılaması e, yanlış anlaşıldı ve büyük oranda tepki gördü. Ya o sebeple de açıkçası yani bir anda böyle yönetmen dalında e, halen e, favori olsa da Jane Campion e, şeyin de e, Kenneth Branagh'ın da hani yavaş yavaş e, bir anda böyle on on birlere falan yükseldiğini görüyoruz. Yani bazı yerler yirmi verse de ya öyle bir ilginç bir tablo var burada. Ya o yüzden böyle hani yönetmen dalında evet Jane Campion favori ama E, yani bunun ötesinde de e, biraz daha hani yukarı çıktığını, e, şeyin e, Belfast'ın de e, o hafif yavaş yavaş yükseldiğini söylemek lazım. O yüzden burada bir e, her Oscar gecesinde bir tuhaf tablo olabiliyor. O yüzden e, Jane Campion'ın yanında bir Kenneth Branagh gerçeğini de e, görmezden gelmemek lazım. Yani ikisinden biri alacak gibi bir tablo olması olarak algılamak lazım. E, bu, bu açıdan da zaten Power of the Dog'un bir düşüşü var ve e, bu açıdan da hani en iyi filmle en iyi yönetmen birleşir mi ama yani bu daha önce olan e, Parazit artı Parazit senesindeki ve Shape of Water senesindeki iki e, film artı yönetmen mesela çok böyle son dakika olmuştu. E, Green Book senesinde de film öyle olmuştu. Ya öylesi bir tablo olur mu olmaz mı? Bong Joon-ho gibi yani göreceğiz ama Kenneth Branagh'ın bir hayli yük- yükselişi oldu. Özellikle Jane Campion'ın Critics' Choice'teki konuşmaları sonrası. Ya o yüzden açıkçası bu açıdan yani çok böyle net Jane Campion aldı demeyelim ama Jane Campion önde. E, onu zorlarsa Kenneth Branagh zorluyor. Burada hak eden ise bana göre Paul Thomas Anderson. E, bu sene pandemi senesi olmasıyla beraber e, Oscar e, için e, genelde belirleyici ödül törenlerinin e, fazlasıyla daraltıldığı, yani aralarındaki farkın azaltıldığı ve yani tuhaf bir e, boşluk olduğu arada görülüyor. E, bu sebeple hani e, hangi ödül töreninin verdiği ödül değerli hale gelecek, o tam bir muamma. Zaten e, herkesin verdiği ödül farklı noktasında da bir e, gözlem var gibi gözüküyor. Yani tabii ki baştan beri e, yani son on beş yılda zaten e, Toronto Telluride e, çıkışları e, daha böyle iddialı hale getiriyor filmleri ve üzerine de Venedik eklenirse. Ne de özellikle bu ya Belfast'ın Fox'un özellikle P R'ıyla e, şeyden e, te, Toronto'dan yükselip e, sonrasında Telluride'da da programına alınmasıyla e, bir ivmesi oldu. E, ve bu açıdan da yani ivmesi yeterli mi yetersiz mi e, derken Power of the Dog'un bir hayli geride kaldığını gördük o süreçte. Yani şeyde Venedik'te yarışmasına rağmen sadece en iyi yönetmen ödülü aldı. Ya o, o ivme şu an bu zamana da yansıdı açıkçası. Ya her ne kadar Power of the Dog yani BAFTA'da en iyi film, en iyi yönetmen alsa da e, yani uyarlama senaryo ödülünü hiçbir yerde almıyor. Bazı yerlere kurguda aday olmuyor. Yani kurgu ödülü başka bir yerde de verilmedi. Yani BAFTA'da aday olmadıktan sonra. Yani bin dokuz yüz on yedi mesela BAFTA'da e, film e, yönetmen e, dallarında ödülü kazandıktan sonra kurgu e, adayı olmadan Oscar'da sinematografi artı görsel efektle kalmıştı mesela. Ya öyle bir tuhaf bir tablo var ve e, daha önce işte Piyanist'te mesela sadece yönetmeni almıştı. Polanski'nin Piyanisti de film artı yönetmeni alıp.
E, yani öyle bir tuhaf e, yargı olabiliyor. Brokeback Mountain senesinde de öyle bir şey görmüştük. Yani her şeyi alıp götürmüştü. Ya genelde böyle Oscar biraz e, kendi ödülünü veriyor gibi bir tablo var. Yani bu senede e, özellikle yani Roma'ya mesela e, genelde böyle e, hatırat başyapıtı olarak Cuarón'un anılan bir film. E, ve o açıdan da açıkçası e, çok böyle sanatsal bir film ve bu sebeple de yani şeyi BAFTA'yı ve diğer ödülleri alsa da Roma e, gidip mesela Oscar'da öyle bir tercih yapılmamıştı. E, Three Billboards bütün ödülleri toplasa da e, Shape of Water e, şey e, Altın Küre'de bile e, şey kazanamamıştı en iyi film ama yani yönetmen ödülleriyle e, film artı yönetmeni kazanmıştı. Ya öylesi bir tab öyle tablolar görüyoruz. E, en iyi yönetmen adayı olmamakta değerli şey, hale gelmeyebiliyor. Green Book, Moonlight örneklerinde olduğu gibi. Ya son dakika belirleyici bir süreç devreye girebiliyor. E, öyle bir tablolar görüyoruz ve herkes kendi ödülünü verebiliyor. O yüzden Yapımcılar Birliği de Big Short'a verdiği senede mesela Oscar Spotlight'a vermişti. Ya öylesi durumlar görebiliyoruz. Yani burada bir daha ziyade her şeyin e, bölündüğü bir sene e, Coda'da e, P G A artı S G kazandı e, ve o da aslında Little Miss Sunshine'ın S G ve P G A'yı kazanıp Sundance'ten e, şeyde yazın vizyona girme ve bu, bu sefer de Apple'da açılma olayı var. Yani öylesi bir istatistiği oynuyor aslında e, Coda ama yani BAFTA'da üç dalda aday olmasına karşın sadece yardımcı erkek ve senaryoyu kazandı. E, kadın oyuncuyu kazanamadı. Filme de aday olmadı. Yani filme aday olmama BAFTA nazarında son yirmi yılda özellikle e, daha ziyade hani o sene o e, B A F şeyde İngiltere'de vizyona girmeyen Million Dollar Baby gibi filmlerde olabiliyor. Ya o yüzden açıkçası yani bir de e, Oscar'da da daha ziyade hani ilk filmler, yani Chicago haricinde son yirmi yılda ilk film yoktu mesela ödüllendirilen ama e, şey Producers Guild'da mesela Little Miss Sunshine ödüllendirilmişti. Yani öyle bir tablo olabiliyor. Ya belli tercihler e, değişebiliyor gerçekten e, Oscar ve BAFTA nazarında ve diğer ödül törenleri. E, o yüzden de hani kendi tercihini verme noktasında yani Belfast'in de bir savaş karşıtı bir yaklaşımı var ve ya Parazit'te de mesela üçüncü sıradaydı. Yani şu anda bahislerde onunla, onun üzerine geçti Belfast ama e, özellikle Coda iki civarında, e, Power of the Dog'da ikiye yaklaştı. E, o sebeple de burada yani üç dalda aday olan bir film hani ilk kez Oscar alacak gibi bir tablo olur mu? E, yani gece sonunda merakla bekliyor herkes ama yani yüzde yüz hani net alır diyemeyiz ama böyle özellikle ya Power of the Dog'un düştükçe düştüğü için e, Belfast ile Coda arasında bir yarış olacağını ben tahmin ediyorum.
Ya Belfast özellikle yani diğer e, zamanlarda yani mesela Roma ile Three Billboards'a e, nasıl verildiyse Belfast'te de o sebeple verecek Oscar. E, öyle bir durum var. E, o yüzden yani e, kendine göre bir e, belirleyici bir noktaya varacak. Yani bu anlamda Coda o kadar sıyrılacak mı? E, tam bir tartışma konusu. E, ama özellikle de e, BAFTA'nın da yani daha önce Henry beş'te mesela e, yıllar önce, e, yirmi beş yıl önce mesela bin dokuz yüz doksanda en iyi yönetmen ve en iyi, en iyi yönetmen ödülünü mesela Kenneth Branagh'a verdiğini unutmamak lazım. Bu sene de o yüzden İngiliz filmini verdi. Oscar tarihinde ise Kenneth Branagh'ın ödülü yok mesela. Yani her ödül töreni farklı ödül verebildiği için ya ben bunun farkıyla Belfast alacak diyorum. Çünkü e, zaten son on beş yılda da Toronto artı Telluride çıkışları oluyor. Birdman e, sadece Telluride artı Venedik yapsa da öyle bir durum görüyoruz ve Departed gerçeği de var. E tabii ki şey çığır açıcı tablolar olabilir. Sundance'a koy-, kayabilir olay ama Belfast, Coda ve sonrası of the Dog diyor.